Ve şimdi Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül.
Festival festival hep etraf kaptı.
Evet, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımızı da tebrik ediyoruz.
Neler yapıyorsunuz? Anlatır mısınız?
Ben öncelikle Cumhurbaşkanımıza bir teşekkür etmek istiyorum verdiği ödül için. Ama bu ödülü alıncaya kadar Şanlıurfa'da neler yaptığımızı söyleyelim. Şanlıurfa Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip şehirlerinden biri. Şanlıurfa'da yaş ortalaması yirmi nokta dört. Hal böyle olunca ne yapılır? Elbette ki gençlere hizmet etmek her zaman önemli ama bu kadar genci olan şehirde daha büyük fedakarlık gerekiyor. Biz Şanlıurfa'ya belediye başkanı olduğumuzda iki tane gençlik salonumuz vardı, spor salonumuz vardı. Biz bunu kırk yedi, kırk yedi tane daha ekleyerek kırk dokuza çıkardık. Yine gençlik merkezlerimizin sayısını yirmiye çıkardık ki e, toplam tesis sayımızı yüze çıkardık. Bunların her biri çok düşük rakamlardaydı. Şimdi bazen diyorlar Sayın Başkanım bu kadar kısa zamanda bu kadar salonu nasıl yaptınız? Ben de diyorum ki ihtiyaç bir erdemdir. Böyle bir ihtiyacı görünce kollarımızı sıvadık. Şimdi yaklaşık bir milyon gencimize ulaştık. Ve bu, bu bir milyon gencimiz hem bizim spor salonlarımızda tüm branşlarda çalışmalar yapıyorlar, ödüller alıyorlar, yüzme havuzlarımızdalar. Yani her alandalar bu gençliğimiz. Gençliğimize uzattığımız el bize bir sevgi olarak dönüyor. Onların gözünün ışıltısı bize yetiyor. Bal demekle ağız tatlanır mı? Tatlanmaz. Muhakkak hizmet edeceksiniz. Sevgi demek fedakarlık demektir, hizmet demektir.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.